Sefa, <clears throat> bu soruyu açı yöntemiyle çözeceğiz. Şuraya da yazayım, açı yöntemi. Açı yöntemiyle ilgili soru çözülürken 3 tane aşama var demiştim. Şimdi önce soruyu okuyayım. Yüklemesi ve özellikleri şekilde görülen sistemin
Neyse.
momentum diyagramını istediğiniz bir yöntemi kullanarak çiziniz.
Hangi yağ kullanıyorsun? Tereyağı. Tereyağı kullanmazsın ya.
2 ve 3 2 ve 3 nolu düğüm noktalarındaki bilinmeyen dönmeleri hesaplayınız.
Zeytinyağı. Normal yağ. Yapma. Ha?
E değeri tüm çubuklarda sabittir. Açı yöntemiyle çözeceğiz. Uzunlukları verilmiş her bir çubuğun 1-2 çubuğu, 3-4 çubuğu, 3-5 çubuğu, her bir çubuğun ve yüklemesi verilmiş. Açı yöntemi birinci aşama uç ankastrelik momentler bulunur. Momentler bulunur. İkinci aşama birim yer değiştirme sabitleri hesaplanır. Birim yer değiştirme sabitleri hesaplanır. Üçüncü aşamada denge denklemi yazılıp moment değerleri ve 2 ve 3 nolu bilinmeyen dönmeler hesaplanır. Dönmeler hesaplanır. 3 aşamada bu soruyu çözeceğiz Sefa. Önce uç ankastrelik momentum değerlerini bulalım her bir çubuk için. Şimdi şurada iki uç arasındaki çubuğun uç ankastrelik momentini bulmak için. İkinci düğüm noktası ankastre moment oluyor. Üçüncü düğüm noktası da ankastre moment. Şöyle yapalım ikinci düğüm noktasını. Şurası ikinci düğüm noktası, şurası da üçüncü düğüm noktası. Sabri bak gör. Şurası ikinci düğüm noktası, şurası üçüncü düğüm noktası Sefa. Üzerinde de 60 kilonewton bölü metrelik bir yayılı yük var. 60 kilonewton bölü metre. Şimdi ankastrelik uç momentlerini buluyoruz. V diyelim ona. V23 eşittir eksi V32. Bunun ankastrelik moment hesaplaması formülü Q L kare bölü L idi. Uzunluk 2-3 arasındaki uzunluk 4 metre. 4'ün karesi çarpı Q yayılı yük 60 bölü Bölü 12 olacak. Şurası L değil. Bölü 12'den kaç çıkıyor hesaplarsak? Hesapladığımız zaman 80 kilonewton bölü metre olarak bulduk. 2-3 çubuğundaki uç ankastre moment değeri 80 kilonewton metre. Uç ankastre moment değeri bulma tablosunu sana atmıştım Sefa. Oradan bir ucu ankastre, bir ucu mafsallı çubuklar için uç ankastre momentlerini bulabilirsin veya iki ucu ankastre olan çubuklar için uç ankastre momentlerini hesaplayabilirsin. O tablodan yararlanabilirsin soru çözümleri için. Şimdi 3-5 çubuğuna geçelim. 3-5 çubuğunda 3. düğüm noktası ankastre mesnet, 5. düğüm noktası mafsallı mesnet. Şimdi bir ucu ankastre, bir ucu mafsallı olan sistemin ankastre moment formülü neydi? Onu yazalım hemen. Şöyle bir ucu ankastre, bir ucu mafsallı olan sistem üzerinde 20 kilonewton bölü metrelik yayılı yük var. Şurası 3 noktası, şurası 5 noktası. V35 eşittir eksi V53. O da eşittir QL kare bölü 8'di hatırladığım kadarıyla. Yani 20 çarpı uzunluk 3'tü. 3 metrenin karesi bölü 8'den 20 çarpı 3'ün karesi bölü 8. Hemen hesaplayalım. 22,5 kilonewton metre yapıyor da. Şimdi diğer çubuklara geçelim. 2-3 çubuğundaki ankastre uç momentlerini hesapladık. 3-5 çubuğundaki ankastre uç momentini hesapladık. 3-4 çubuğunda herhangi bir yükleme olmadığı için uç ankastre moment değeri hesaplanamaz.
Silkelemen lazım.
1-2 çubuğuna baktığımız zaman çubuğun tam orta noktasında 100 kilonewtonluk bir yük etki etmiş.
Dışarı silkele. Oğlum silkeledi ne mahalle?
Bunun için de ankastre moment hesaplarını bulacağız. Uç ankastre momentini. Hemen onun da formülünü yazalım. <clears throat> Şimdi 1-2 çubuğu arasındaki uç ankastre momentini hesaplamak için önce çubuğu çizelim. Bir noktası ankastre mesnet, iki noktası da ankastre mesnet ve arasında tam ortasında, çubuğun tam ortasında 100 kilonewtonluk yük var. Çubuğun uzunluğu da 3 metre. Bunun ankastre moment formülü neydi? P çarpı L bölü 8, yani 1-2 eşittir eksi V21. Şu V dediğimiz moment simgesi olarak ankastre uç moment simgesidir. Eşittir P çarpı L bölü 8, P'si 100, uzunluk 3 metre bölü 8'den 300 bölü 8.
O da eşittir 37,5 kilonewton metre. Bunların hepsini ankastre uç momentlerini bulduk. Birinci aşama tamamlandı Sefa.
Kaç aşama?
İkinci aşama birim yer değiştirme sabitleri. Hemen onu da yapalım. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Birim yer değiştirme sabitleri. İkinci aşama birim yer değiştirme sabitleri. Şimdi sisteme tekrar bakalım. <clears throat> Şimdi birim yer değiştirme sabitleri neyden oluşur? 2 nolu düğüm noktasından ve 3 nolu düğüm noktasından. Çünkü bu noktalarda dönmeler mevcut olacak. Yani şöyle dönmeler olacağı için bu noktaların dönmelerini de hesaplayacağız ayrıca. Ama 5, 4 ve 1. noktalarda dönme olmaz. 2 ve 3 nolu noktalarda dönme olur. Hemen birim yer değiştirme sabitleri. Önce 1-2 çubuğu için yapalım. Şöyle yazalım 1-2 çubuğu için. M2 1. 2-1 arasındaki çubuğun birim yer değiştirme sabiti. Bu birim yer değiştirme sabiti neyden kaynaklanır? İkinci düğüm noktasındaki düğüm noktası dönmeden dolayı kaynaklanır. O zaman şuraya Q2 yazıyorum. Eşittir. Şimdi sistemin iki ucu da ankastre mesnet. İki noktası ankastre mesnet, bir noktası da ankastre mesnet. Birim yer değiştirme sabitinde iki ucu ankastre mesnet olan bir sistemin uzunluk L, bunun birim yer değiştirme sabiti eşittir 4EI bölü L'dir. O zaman 2-1 çubuğu için de aynısını yazıyoruz. 4E çarpı I'sı 2-1 çubuğu arasındaki I 4I çarpı 4I, uzunluğu da hemen bakalım. Uzunluk da 3 metre bölü 3 eşittir 16 bölü 3 yapıyor. O da eşittir 5,33 EI olarak bulunur. Şimdi 2 3 çubuğuna geçelim. Onun birim yer değiştirme sabitini hesapladık. 2 3 çubuğu arasındaki birim yer değiştirme sabiti ve 2 düğüm noktasındaki dönmeden kaynaklanan birim yer değiştirme sabiti. Şu 2 3 çubuğu. Yine iki ucu ankastre mesnet olduğu için formülümüz yine 4EI bölü L. 2 3 çubuğu arasındaki I değeri 3I. Uzunluk 4 metre. O zaman 4E çarpı 3I bölü uzunluk 4 metre olduğu için eşittir 3 virgül EI.
2-3 çubuğu arasındaki birim yer değiştirme sabiti 3 düğüm noktasındaki dönmeden kaynaklanan bu sefer. O da eşittir.
Kaş.
Şunun yarısı olacak.
Kaş.
Şu 3E'nin yarısı, yani 3EI bölü 2'den 1,50 EI olarak hesaplanır.
Harika. Çam. Mutaş.
Şimdi 3-5 noktaları arasındaki
Şık.
3-5 noktası arasındaki birim yer değiştirme hesabı hemen yazalım. M35 3.
Öykü.
düğüm noktasındaki dönmeden kaynaklanan. Çünkü şu çubuğa baktığımızda şu noktada dönme mevcut.
Köy.
Bu dönmeden dolayı birim yer değiştirme sabiti oluşuyor bu çubukta. Şimdi bir ucu ankastre, 3-5 çubuğunun bir ucu ankastre mesnet. Şurası 3 noktası, şurası da 5 noktası. Bir ucu da mafsallı. Şimdi bir ucu ankastre, bir ucu mafsallı olunca birim yer değiştirme sabiti formülü neydi? 3 EI bölü L oluyor. Şu formül.
Leç.
Bir ucu ankastre, bir ucu mafsallı olursa birim yer değiştirme sabitimiz 3 EI bölü L olur. O zaman 3-5 çubuğu için yazıyorum.
İle.
3E çarpı I'sı 2I.
Çı.
Şurada 2I olarak verilmiş. Uzunluk da 3 metre. Bölü 3 eşittir 2EI olarak bulunur.
Şarjım kalmadı amına koyayım. Oku.
3-5 çubuğunu da yaptık.
Kuyu.
Şimdi 3-4 çubuğuna geçelim.
Koy. Yok. Ku.
3-4 çubuğu arasındaki birim yer değiştirme sabiti.
Yu.
Şu çubuğa baktığımızda 3 nolu düğüm noktasında dönme mevcut. Bu dönmeden kaynaklı bir birim yer değiştirme sabiti olduğu için şuraya Q3 yazıyorum.
Oku. Koyu. O. O.
Bir ucu ankastre mesnet 3-5 çubuğunun bir ucu mafsallı olduğu için yine şu formülü kullanacağız.
Oyuk.
3EI bölü L'yi, I'sı I, uzunluk 3 metre, 3E çarpı I bölü 3'ten 1EI olarak bulunur.
Adam. Mada. Ada.
Birim yer değiştirme sabitlerini de hesapladık.
Dada.
Son aşama denge denklemi kurulur ve soru çözülür.
Yat.
Üçüncü aşama Sefa denge denklemi.
Çıt.
Denge denklemi.
A. T. O. Çatı.
Şimdi 2 numaralı düğüm noktasını yazıyorum şuraya.
Açı. E. E.
2 nolu düğüm noktası.
Bunu
Şu taraf 2-3 çubuğu. Açı yönteminde momentin yönü saat yönündeydi. Şurası 2-3 arasındaki moment değeri. Şurası 100 kilonewtonluk bir yük, 50 kilonewtonluk bir yük var burada. Uzunluk 2 metre. 2 nolu düğüm noktasını şu şekilde döndürmeye çalışacak.
R.
Saatin tersi yönünde. 50 çarpı 2 100.
0,
100 kilonewton metre. Şurada 100 kilonewton metrelik
Kır.
bir kuvvet var. Burada saatin tersi yönünde geliyor.
A.
Şurada da yine saatin tersi yönünde bir kuvvet değeri olması gerekiyor.
A.
Şimdi M21 çubuğunun şeyi bu. Yine saat yönünde olacak. M21 momenti.
Pardon.
Şu 3 moment değerinin toplamı 0'a eşit olacak. Yani M23 artı M21 eksi pardon artı 100
A.
eşittir 0.
Altı. Onun ananı sikeyim.
Birinci denge denklemini kurduk. Şimdi 3 nolu düğüm noktasına geçelim. Şu 3 nolu düğüm noktası.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah,
3-5 çubuğu. Şuradaki 3-5 çubuğunun momenti M35.
Yeah.
3-4 çubuğunun momenti M34 ve M32. 3-2 çubuğunun momenti. Bu 3 moment değeri bir toplamı 0'a eşit olacak. M35 artı M32 artı M34 eşittir 0.
İde ananı sikeyim. Edi. Ready. Ready.
Şimdi şu moment değerlerini tek tek hesaplayıp 0'a eşitleyeceğiz ve hem momentleri hem de dönmeleri hesaplayacağız.
İder. Geri. Ananın amı. Tövbe tövbe. Ne koy lan?
Şimdi Sefa şurada bir yanlışlık oldu. 2 nolu düğüm noktasında.
Gri.
Şu 100 kilonewtonluk moment değeri saatin tersi yönünde olduğu için şurası artı değil de eksi olacak. Çünkü açı yönteminde saat yönü artı alınır moment değerleri hesaplanırken.
Kazık. Kazık.
Şu artı 100'ü silip eksi 100 yazıyorum.
Iska.
Eksi 100
Iska.
eşittir 0. Şimdi M23 momentini hesaplayalım önce.
Kıza.
M23 eşittir 2-3 arasındaki ankastre moment değeri artı birim yer değiştirme sabiti.
Kızık. Kızıka. Iska. Izk.
2-3 arasındaki birim yer değiştirme sabiti 2 nolu dönmeden kaynaklı çarpı Q2.
Isk.
2-3 arasındaki ankastre momentini kaç bulmuştuk? Şöyle göstereyim.
Kiyak.
Hesaplama yaparken 2-3 ve 2-3 eşittir 80 kilonewton metre. 80 artı şu birim yer değiştirme sabitini de
Al.
3 EI olarak hesaplamıştık.
K.
3 EI çarpı Q2 eşittir.
Z.
Yani M23'ün değeri bu. M21'e geçelim. M21 eşittir V21 artı
Nak.
M21 2 nol dönmeden kaynaklı birim yer değiştirme sabiti çarpı Q2.
T.
2-1 ankastre momentini kaç hesaplamıştık? 2-1 arasındaki V21 eşittir 37,5 kilonewton metre, önünde eksi olduğu için eksi yazıyorum.
T. J. E. C.
Eksi 37,5 artı 2-1 arasındaki birim yer değiştirme sabiti de 5.33 EI
Hocam ne oldu yemek?
çarpı Q2.
Oluyor. Hı? Oluyor. Nereden biliyorsun?
Şimdi denge denklemine geçelim. M23 artı M21 eksi 100 eşittir 0. O zaman şu ikisinin toplamından 100'ü çıkartıyoruz. 80 artı 3 EI çarpı Q2 eksi 37,5 artı 5,33 EI Q2 eksi 100 eşittir 0. Buradan Q2'nin değerini kaç buluruz? Hemen hesaplayalım. Buradan Q2'nin dönmesi 6,90 bölü EI olarak hesaplanır. Şimdi diğer denge denklemini bulalım.
Böyle kala amına koyayım.
M35 artı M32 artı M34'ün toplamı 0. M35 eşittir V35 yani ankastre uç momenti artı birim yer değiştirme sabiti. Bu 3 nolu düğümden kaynaklı olduğu için Q3 çarpı Q3 diyorum. 3-5 arasındaki ankastre momentini kaç bulmuştuk? V35 22,5 kilonewton artı 3-5 arasındaki birim yer değiştirme sabiti de 2 EI olarak bulunur. Artı 2 çarpı 2 EI çarpı Q3. Şimdi M32'ye geçelim. M32 eşittir V32 artı M32 Q3. 3 nol dönmeden, düğüm noktasındaki dönmeden kaynaklı
Ne ettiniz?
birim yer değiştirme sabiti. V32'ye kaç bulmuştuk?
Tamam artık gelirsin, gelir misiniz?
V32 80'di. Önünde eksi olduğu için eksi 80.
Sor bakayım.
Eksi 80 artı M32 de birim yer değiştirme sabiti
Yallah bokunu çikolata oldu. Ders anlatır o, beni ara.
3 nol düğümden kaynaklanan birim yer değiştirme sabiti 1,5 EI'ydi. 1.50 EI çarpı Q3.
M34'ü yazalım. Eşittir V34 artı M34. Bu 3 nolu düğümden kaynaklı olduğu için Q3 ile çarpıyorum. V34'ü kaç bulmuştuk?
Ders anlatır, ders ders.
V34 0.
Ders anlatır, ders.
Efendim Mustafa, M34 birim yer değiştirme sabitini hesaplamıştık.
Bak hele. Aha, hele.
1 EI olarak hesapladık.
Ben arıyorum adamlara.
1 EI çarpı Q3.
Mustafa Bey.
Bu üçünün toplamı 0 olacak. Kendi üçünü toplayacağız ve 0'a eşitleyeceğiz. Toplayalım hemen. 22,5 artı 2 EI Q3 eksi 80 artı 1,5 EI Q3 artı 1 EI çarpı Q3 eşittir 0. Buradan Q3'ü ne buluruz? Hemen hesaplayalım. 12,77 bölü EI olarak hesaplarız Sefa. 2 ve 3 nolu dönmeler bu şekilde. Q2 ve Q3 değerlerini her bir moment için yerine yazdığımızda moment değerlerini de bulabiliriz. Onu da sen artık yaparsın. Ben sana bu videoyu göndereyim. 2 ve 3 nolu dönmeleri hesaplama videosu.
Ben de.